Satın aldığım malı satın aldığım fiyat üzerinden mi satmalıyım meselesine dönecek olursak burada bir durup düşünmemiz gerekiyor. Şöyle ki, ticarette maliyet nasıl hesap edilir meselesi fakihlerimizin ilk dönemden beri zihnini meşgul eden, kurcalayan bir mesele olmuştur. Maliyete nelerin girdirileceği, nelerin girdirilmeyeceği meselesini detaylı bir şekilde incelemişlerdir. Bugün de hemen hemen o bilgilere paralel bir maliyet hesaplaması söz konusudur. Dolayısıyla eğer bir bardak satıyorsanız bu bardağın bir alış fiyatı vardır. Bir de onu satma sürecinde sizin müşteriye onu ulaştırıncaya kadar geçen evrede yaptığınız maliyetler vardır. Bu maliyetlerin ortalaması sizin bir bardak satışınızdaki bardağın satış fiyatını belli eder. Fakat hızlı bir enflasyonist ortama girildiğinde bardağın alış fiyatı söz konusu olduğunda bu alış fiyatı sizin fiilen üç ay önce, beş ay önce alırken ödediğiniz fiyat mıdır? Yoksa bugün onun yerine aynı bardağı ikame edeceğiniz zaman toptan alıcı olarak ödemeniz gereken fiyat mıdır? Mesele budur. Şimdi sözünüzde diyorsunuz ki işte bir takım büyük marketler var. Bu marketler işte e, üreticiden on ton şeker almışlar. Şekeri bir liraya almışlar. Sonra e, uluslararası rezerv para biriminde bir değerlenme söz konusu olmuş. Türk lirasının değer kaybı olmuş. Bu tür e, maddeler uluslararası piyasada, borsada günlük olarak fiyatları değişen ve uluslararası rezerv para birimi üzerinden fiyatlandırılan mallar olduğu için efendim söz gelimi e, bir kilo şeker yine bir birim parayla satılıyor. Fakat sizin e, kullanmış olduğunuz yerel para, Türk lirası, onun karşısında değer kaybetmiş. Dolayısıyla dün bir liraya alınan bir mal bugün iki liraya alınır hale gelmiş. Siz o malı bir liraya önceden almış olsanız da bugün alacağınız fiyat iki lira olduğunda size maliyeti iki liradır. Çünkü bir defa alıp dükkanı kapatıyorsanız mesele yok. Ama alışverişiniz devam ediyorsa bunu satacaksınız, yine aynı malı alacaksınız, yine satacaksınız, yine alacaksınız. Siz üretici ile tüketici arasında bir köprü vazifesi görüyorsunuz. Burada Size babanızdan da kalsa işte buğdaydır, pirinçtir, arpadır. E babamdan kaldı, ben buna hiçbir maliyet ödemedim, hiçbir para ödemedim diye bedava verecek haliniz yok. Bu gibi noktalarda belirleyici olan yüksek fiyattan da alsanız, düşük fiyattan da alsanız belirleyici olan piyasa fiyatıdır. Piyasaya dışarıdan suni müdahalelerle yapılan efendim manipülatif işlemler bir kenara koyulacak olursa normalde piyasada oluşan fiyat neyse bu da arz talep dengesiyle meydana gelir. Yani eğer yüz paket çay varsa bunu elli kişi istiyorsa fiyatı düşer ama yüz paket çay var bunu iki yüz kişi istiyorsa o zaman fiyatı yükselir. Şimdi buradan hareketle şunu söylememiz mümkün. Yani piyasada dengesiz arz ve dengesiz talep piyasanın dengesini bozar. Şimdi mesela dengesiz talep ne? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunu yasaklıyor. Buna neceş diyor. Yani bir malı satın almaya niyeti olmadığı halde satın alacakmış gibi pazarlığa dahil olan kimse. Ne oluyor? Talep oluşturuyor. Halbuki ihtiyacı yok, satın alma niyeti de yok. Böylelikle fiyat kızıştırıyor. Belki de satıcı on liraya satacak ama ortada birçok alıcı görüyor. on lira veren olduğu halde yok diyor, bu daha fazla eder bu durumda, on iki lira isterim diyor. Binaenaleyh ihtiyacı olan kimse de on liraya alabileceği malı ihtiyacı olmayan lüzumsuz fiyat, fiyat kızıştırıcıların etkisiyle on liraya almak mümkün iken belki borçlanarak on iki liraya almak zorunda kalıyor. Dolayısıyla burada e, bazen şöyle bir e, dengesiz tutum söz konusu oluyor. Efendim biz arzı yükseltelim. Yani üretimi artıralım. Tamam, üretimi artıracaksın. Fakat lüzumsuz talebi de keseceksin. Yani ihtiyaç olmayan talebi de keseceksin. Bunun da yolu insanların kanaate alışmalarıdır.
Değerli hocam, ihtiyaç ol, yani ihtiyacı keseceksiniz ne demek? Yani e, bir sürü reklam yapılıyor. Yani daha fazla alın diye. Yani günümüz dünyasında böyle bir şey yok. Yani reklamlar yapılıyor bu ürünü aman alın diye.
Şimdi bir reklam boyutu var, o ayrı bir mesele. Aman alın diye reklam yaparlarken bir de bakıyorsunuz ki markette bu üründen bir tane satabiliriz diyor. E hani alındı, şimdi döndü bir tane satabiliriz diyor. Niye?
Burada durup düşünmek lazım. Hasılı kelam, benim kastım e, efendim insanlar e, paraları varsa alsınlar. Parası yoksa ben sana ucuz kredi veririm, ben sana düşük kredi veririm, ben sana şunu veririm, bunu veririm diye tüketimi kamçılayan, insanların sahip olmadıkları para üzerinden alışveriş yapmalarına imkan sağlayan sanal bir e, tüketim kamçılaması olmasın. Böyle olursa o zaman adam belki kendisine bir kilo şeker yeteceği halde ben diyor hazır havadan para bulmuşum. on kilo şeker alırım. Bu sefer ne oluyor? Satıcı şekerin satıldığını gördükçe fiyatını yükseltiyor. Şimdi piyasadan mal almaya gidiyoruz. Diyorlar ki hocam her gün fiyatlar artıyor. Tabii artar. Yani alan var ki artıyor. Alan olmasa artar mı bir malın fiyatı? Bir de bu tarafı düşünmek lazım. Düşünün mesela. Bizim Türkçemize girmiş olan güzel bir laf var. Marifet iltifata tabidir. Müşterisiz meta zayidir.
Evet.
Yani bir malı kimse almazsa ne olur?
Kitap fiyatları hiç artmıyor hocam. Çünkü satılmıyor Türkiye'de.
Artmıyor. Satılmıyor. Ama e, kitap basma maliyeti artıyor.
Artıyor, evet.
Ama bir müddet sonra artık kağıdın da değeri kalmayacak. Çünkü kağıtla işimiz kalmayacak. Artık tamamen her şey dijitale dökülmüş olacak. Aynen bunun gibi Basri Hocam. Yani şimdi insanlar e, eskiden ak akça kara gün içinde tasarruf ederlerdi. Şimdi borçlu yaşıyorlar. Niye? Çünkü borca ulaşmak kolay hale geldi. Yani bazen deniyor ki işte faizler yüksek, faizler düşerse daha iyi olur. Faizler düşerse insanlar daha fazla borçlanırlar. Daha fazla talep oluşur. Halbuki siz üreticiyi teşvik etmeniz lazım. Tüketiciyi teşvik etmek değil. Şimdi mesela e, barınma bir ihtiyaç mı? İhtiyaç. Artık devlet her şeyini tespit edebiliyor vatandaşın. Her şeyini tespit edebiliyor. Evi olmayan bir adam ev alacağı zaman üstüne devlet olarak para vermesi lazım. Vergisini sıfırlaması lazım. Hatta ona borç verecek olan müessesenin bile zararına işlem olduğunda zararını devletin telafi etmesi lazım. Niye? Barınma bir ihtiyaç. Ama onun haricinde adam üç tane, beş tane, on tane ev biriktiriyorsa Onun da tedbirini almak devlete düşen bir vazife. Hasılı kelam, biz biraz e, hepimizin hepimizin yaptığı gibi <laughs> ekonomist kesildik.
Ekonomiye kaldık.
Ama maliyet hesaplarken maliyet o gün almak istediğinizde kaça alacağınız üzerinden hesap edilir. Yani dün kaça almıştınız değil.
Evet.
Ama şu da bir e, Müslümanlık göstergesidir. Adama söz vermişsiniz, satmışsınız. Paranızı bir hafta sonra, iki hafta sonra, üç gün sonra tahsil edeceksiniz. Bu arada malın fiyatı değişmiş. O mal sizin değil ki artık. Onu satmışsınız siz. Sizin dükkanınızda duruyor diye onu vermemezlik yapma şansınız yok. Böyle yaparsanız hak yemiş olursunuz. Kul hakkına girmiş olursunuz. Allah muhafaza eylesin. Bu e, asla Müslümanca bir davranış olmaz. Ama malı satmamışsın, o gün fiyatlar değişmiş. Senin de elinde bir şey yok ki. Yani burada e, market sahibine yok kardeşim sen bunu dün bir liraya almıştın, bugün yine aynı fiyata satacaksın demek ona zulmetmek olur, ona zarar vermek olur.
Çünkü maliyet değişiyor.
Yani bu adam e, bu işi yapmaya devam edecekse sana satacağı fiyatla bir daha geri koyması mümkün değil.
Evet.
E o zaman zararına iş yapmış olur.
Evet.
Evet. Ha, burada müsaadeniz olursa şunu da söyleyeyim. Yani bu enflasyon, bu pahalılık bugünün işi değil. Dünya kuruldu kurulalı enflasyon vardır. Bizim yaşadığımız enflasyonun ötesinde bir olay. Bu bir savaş. Yani e, sen yola gelir misin, gelmez misin? Uluslararası emperyalist e, güçlerin boyunduruğuna girer misin, girmez misin meselesi. Fakat temel sorun şu. Ya Allah'ın boyunduruğuna girersin ya egemen güçlerin egemenliğini kabul edersin. Hem egemen güçlerin egemenliğini kabul etme, hem Allah'ın egemenliğini kabul etme. O zaman işte böyle sürünür insanlar. Dolayısıyla eğer biz e, hani Akif'in dediği gibi toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Biz iç barışımızı kurmuş olsak, içeride kardeşliğimizi tesis etmiş olsak, herkes birbirini düşünür, birbirinin lehine çalışabilir olsa, efendim halde fiyatları düşürmemek için e, meyveleri, sebzeleri vesaireleri çöpe atmasak, yani aşırı tamahkarlık yapmasak, üretici olarak da tüketici olarak da, aracı olarak da. Şimdi mesela bakıyorsun adam gidiyor marketten on tane ekmek alıyor. üç tanesini yiyor, yedi tanesi çöpe gidiyor.
Yani halbuki bir insan üç gün ekmek yemese ne olur? Hani çocuğun var, bebeğin var, yaşlın var. Sen biraz daha e, geniş davranabilirsin. Ama normal insanlar yani iki tane ekmek sana yetiyor. Bir tane al. Dolayısıyla e, ahlaken kendimize dönmemiz gerekiyor. Bu meseleler sadece sadece ekonomik tedbirleri almakla düzelmez. Kaldı ki dünyanın en e, laik ülkelerinden Fransa'da bile çöpe ekmek atıldığında, yemek atıldığında bunun hesabı soruluyor. Devlet tespit ediyor. Kardeşim bu ekmeği niye attın diyor. Bu yemeği niye attın diyor. Bu meyveyi niye attın diyor. Bizde henüz öyle bir hesabın sorulduğu yok. Demek ki zenginlik var bizde. Dolayısıyla yani israfın önüne geçilmesi lazım. Ha, belki bunlar fırsat olur. İsrafın önüne geçmeye bir fırsat olur. Olan kaynaklarımızı daha akıllıca kullanmaya bir vesile olmuş olur. Unutmamak gerekiyor ki kalpler Allah'ın elinde, göğün kapıları, yerin anahtarları Allah'ın elinde. Biz Allah'a yakın olursak, Allah katında insanın değeri artarsa eşyanın değeri ucuzlaşır.